Günümüzde plastik kirliliği ciddi bir çevresel sorun haline geldi. 2019 yılında yapılan bir çalışmaya göre balıkların %44,3'ünde mikroplastik olduğu tahmin ediliyor. Mikroplastiğin artık insan vücuduna kadar girdiğini belirten araştırmaların da ışığında mikroplastik kirliliğinin ne kadar tehlikeli bir boyuta geldiği görülüyor. Hollanda merkezli bilimsel bir dergi olan Deniz Kirliliği Bülteni'nde yer alan mikrofiber kirliliği hakkındaki bir araştırmayı incelediğimizde 6 kilogram çamaşırla yapılan bir yıkama sonunda ortalama 1 gram, yani yaklaşık 700 bin fiber parçacığın doğaya salındığını ve bunun sonucunda oluşan mikrofiber kirliliğinin %35'i gibi büyük bir bölümünün sadece çamaşır makinesi yıkamalarından kaynaklandığını gördük. Bu da bizim bir çamaşır makinesi üreticisi olarak mikrofiber kirliliğinin önlenmesinde ne kadar kritik bir rolümüz ve sorumluluğumuz olduğu ile ilgili farkındalığımızı arttırdı. Ar-Ge faaliyetlerimiz kapsamında yürüttüğümüz projemizi üst yönetimin de desteğiyle üniversiteler, uluslararası laboratuvarlar ve konunun uzmanları ile işbirliği yaparak kısa sürede yenilikçi çözümler üreterek tamamladık. Ülkemizde mikrofiber filtreli çamaşır makinesini ilk kez tüketiciyle buluştururken filtrenin kendi bünyemiz içerisinde üretilmesi için de Zorlu Tekstil grubumuzla birlikte çalışmalara başladık.
Projemiz kapsamında çamaşır makinesi kapağına entegre şekilde geliştirdiğimiz filtreleme ünitesi sayesinde yıkama ve durulama adımlarında kullanılan suyun tahliye edilmeden önce filtreleme ünitesinden geçirilerek fiber parçacıkların doğaya gönderilmesini engelledik. Filtreleme ünitesinin makine içerisindeki konumuna karar verirken yaptığımız prototip çalışmaları ve analizler ışığında karşılaştığımız tüm zorlukları aşarak filtreleme ünitesini çamaşır makinesi kapağına entegre etmeyi başardık. Filtrenin çamaşır makinesi kapağına entegre edilmesi, ergonomik tasarımı ve kolay temizlenebilme özelliğiyle birlikte yüksek filtreleme performansı açısından da önemli avantajlar sağlamaktadır. Geri dönüştürülmüş malzemeden yapılan filtreleme ünitesinin temizlenerek makinenin ömrü boyunca tekrar tekrar kullanılabilmesi plastik atık miktarını azaltarak sürdürülebilir bir yaşamı da desteklemektedir. 5'i tescilli olmak üzere 10 adet patent başvurusuna sahip olduğumuz projede ortaya çıkan parçacıkların salımını büyük oranda engelliyoruz. Proje sayesinde bir yılda ürettiğimiz bütün makinelerde bu teknolojinin kullanılması durumunda yaklaşık 50 milyon plastik pet şişe ağırlığına denk gelecek kadar mikrofiber parçacığın doğaya gönderilmesi engellenmektedir. Proje çıktıları çevresel etkilerin azaltılması ve mikrofiber kirliliğine karşı sürdürülebilir bir çözüm sunma yolunda önemli bir adımı temsil ediyor. Ayrıca Vestel olarak Uluslararası Beyaz Eşya Üreticileri Derneği olan APLIA'nın öncülük ettiği Mikroplastik Konsorsiyumunda yer alarak bu konudaki endüstri standardının geliştirilmesi için çalışıyoruz.
Gelecek nesillere daha temiz bir dünya bırakma konusundaki kararlılığımızı gösteren bu proje, 2023 yılında German Innovation Award'da Excellence in Business to Consumer Household Appliances kategorisinde Special Mention ödülüyle birlikte Sürdürülebilir İş Ödülleri'nde Sürdürülebilir İnovasyon kategorisinde ödül aldı.
Proje ile Akıllı Hayat 2030 sürdürülebilirlik vizyonumuz doğrultusunda yenileyici iş modelleri stratejimiz bağlamında İnovatif, verimli, çevreye duyarlı ürün ve hizmetler geliştirme hedefimize hizmet ederken sürdürülebilir kalkınma amaçlarından sağlıklı ve kaliteli yaşam, temiz su ve sanitasyon, sanayileşme, yenilikçilik ve altyapı, sürdürülebilir şehirler ve topluluklar, sürdürülebilir üretim ve tüketim ve sudaki yaşam hedeflerine katkı sağlıyoruz.